Hepinize merhaba arkadaşlar. İntegral Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere özel belirsizliklerle ilgili soru çözümleri yapacağız. İlk sorumuza başlayalım. Kuralımızı vermiş. A ve B sıfırdan farklı bir gerçel sayı olmak üzere diyor. Limit x sıfıra giderken sin ax bölü tan bx'in eşiti buymuş arkadaşlar. Şimdi biz de bu kuralı kullanarak bu soruyu çözeceğiz. Şimdi bu ifademizi şöyle bir sade şekline getirelim. Limit x sıfıra giderken. Şimdi bunu bölü şeklinde yazıyorum ki yukarıdaki kurala benzesin. Sin x bölü tanjant x. Eksi, arkadaşlar limitte fark olduğunda böyle ayırabiliyordunuz. Aynı sonuca gidiyordu ikisi de. Limit x sıfıra giderken gördüğünüz gibi bunu ayırdığımda tanjant kare tanjantı götürecek. Geriye ne kalacak arkadaşlar? Sinüs x çarpı tanjant x. Şimdi yukarıdaki kuralımızı uygulayabiliriz arkadaşlar. Bakın A ve B. Burada A ve B'miz ne? İkisi de bir. bir bölü birden gördüğünüz gibi bu ifademiz neye eşit olacak? bire eşit olacak. Şimdi burada x yerine sıfır yazarsak sin sıfır, sıfır, tanjant sıfır da sıfır. Gördüğünüz gibi sıfır çarpı sıfırdan bu ifademize sıfır gelecek. Buradan cevabımız arkadaşlar ne geliyor? bir geliyor. Yani B şıkkı. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza devam ediyoruz. Burada iki tane kuralımız verilmiş. Gördüğünüz gibi limit x a'ya giderken diyor. Bunu aldığımızda bunlar sadeleşiyormuş. A'ya eşit oluyormuş. Aynı şekilde tanjant için de bu b'ye eşitmiş. Bunların ispatını üniversitede göreceksiniz. Şimdilik bu soruyu çözmek için bu bilgiler bize yeter. Tek yapmamız gereken şey bu kuralı uygulayabileceğimiz hale çevirmek. Şimdi geliyorum. Bunu üstteki üstteki haline çevirmeye çalışıyorum. Limit x sıfıra giderken bakın yukarıda nasılsa aşağıda öyle yazmaya çalışıyorum sadece. Sinüs üç x bölü burayı da ne yapmam lazım? Bakın sin küp varsa aşağıda küplü ifadeye bırakmam lazım. Bunun küpüymüş. Şimdi geriye hangilerimiz kaldı arkadaşlar? Çarpı limit x sıfıra giderken tanjant iki x bölü iki x. Şimdi gördüğünüz gibi bakın x küp gelecek. iki x ile de çarpınca iki x üzeri dörde ulaşıyoruz. Şimdi bu ifademizin kuralı neymiş arkadaşlar? Bakın burada ne var? X'in önünde üç var. Demek ki buradan üçün küpünden ne gelecek bu o zaman? yirmi yedi.
Şimdi aynı şekilde buradan ne gelecek arkadaşlar? Bakıyoruz. Bakın şu kısma bakın. Tanjant iki x bölü x. Gördüğünüz gibi burada da x'in önünde ne var? iki var. ikiyi alıyoruz. Paydamızda bir de bir bölü iki kaldı. Bu üçünü çarptığımız zaman buradan cevabımız yirmi yedi geliyor. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Yine önceki soruda olduğu gibi kuralımız verilmiş. Bu ifadeler olduğunda bu limitlerin değeri bunlara eşit oluyormuş. Şimdi bizden bu limitin değeri isteniyor. İlk önce şu sekant kare x eksi birin bir sade eşitini yazayım ben size. Sekant neydi arkadaşlar? bir bölü cos. Burada da karesi alınmış. bir bölü cos kare x eksi bir. Çarpıyoruz. bir eksi cos kare x bölü cos kare x. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan ne eşitimize ulaştık? Bu ne eşitti? Sin kare x'e. Evet, şimdi artık sorumuzu rahatlıkla çözebiliriz. Çünkü yukarıdaki kurala benzer bir şey elde ettik. Şimdi buradan ne gelecek o zaman arkadaşlar bizim limitimiz? Limit x sıfıra giderken burada gördüğüm yere ne yazacağım artık? Sin kare x bölü cos kare x. Yalnız yukarıdaki ifadeye benzetmeye çalışıyorduk. O zaman ne yapıyoruz? Aşağıdan bir tane x'i alıyorum arkadaşlar. Burada da kare olduğu için bunun da şöyle karesi şeklinde yazıyorsunuz. Şimdi aşağıdan bir x kare aldık. Yukarıda da sadece neyimiz kaldı şimdi? bir bölü cos kare x'imiz. Limit x sıfıra giderken bir bölü cos kare x çarpı limit x sıfıra giderken buradan artık ne kaldı geriye arkadaşlar? Tanjant iki x tanjant iki x bölü, bakın buradan x'in karesi almıştık. Buraya ne kaldı o zaman? Sadece geriye bir x kaldı. Şimdi yukarıdaki kuralları kolaylıkla uygulayabiliriz. Bakın burada sinüsün x'in önündeki sayı ne? bir. birin karesinden de gördüğünüz gibi ne gelecek burası? bir. Çarpı. Burada da x, x gördüğümüz yere sıfır yazarsak ne gelecek? Kosinüs sıfır bir. Buradan da yine bir geliyor arkadaşlar bu ifademizde. Çarpı. Şimdi yine burada kuralımızı uyguluyoruz. Bakın tanjantta x'in önündeki sayı kaç burada bakın? iki. O yüzden burada da cevabımız iki geliyor. Bu üçünü çarptığımızda da buradan cevap iki, yani C şıkkı gelecek. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Bakın farklı bir kuralımız verilmiş burada. Şimdi bizim tek yapmamız gereken şey buradaki bu ifadeyi yukarıdaki kurala benzetmek. Ne yapıyoruz? Bakın burada tanjant varsa bunu tanjantla yapacaksınız demek oluyor. Limit x dokuza giderken Şimdi x eksi dokuzu bakın buradaki içteki ifadeye benzetmem lazım ki yukarıdakini uygulayabilirim. Buradan bir iki kare farkı uygulayacağız yani. Kök x eksi üç çarpı kök x artı üç. Şimdi buradaki kotanjant gördüğümde tanjant yapacağım. Bunun eşiti neydi tanjantı? Bunu tanjanta çevirirsek direkt paydaya geçecek. Tanjant kök x eksi üç. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar artık bir yukarıdaki ifadeye benzer bir şeye ulaştık. Şimdi tek yapmamız gereken şey ne? Yukarıdaki ifadeyi uygulamak. Şimdi burada gördüğünüz ne? Bakın x eksi u. Bakın buradaki x eksi u'muz ne? Kök x eksi üç. Şimdi bunun eşiti neymiş o zaman? birmiş. Burada da x gördüğümüz yere dokuz yazıyorduk arkadaşlar. Bu da nasıl çıkacak? üç diye çıkacak. üç ile de topladığımızda gördüğünüz gibi altı sonucuna ulaştık. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuza devam ediyoruz. Bakın burada farklı bir kural verilmiş. Şimdi buna göre diyor bu, bu limitin değeri kaçtır? Ne yapıyorduk arkadaşlar? Yukarıdaki kurala benzetmeye çalışıyorduk. Şimdi öncelikle ben bunu bir altı parantezine alayım. Ne gelecek? Bakın bir eksi kosinüs dört x bölü beş x kare. Şimdi arkadaşlar bakın burada sinüslü bir ifade varsa bizim burayı bir şekilde sinüs yapmamız lazım. O yüzden ne yapıyoruz? Yine altı parantezinde yazıyorum. Buradaki cos dört x yerine ne yazıyoruz arkadaşlar? Cos kare iki x eksi sin kare iki x. Trigonometri ile alakalı bir soru aslında bu. Bu konuyla ilgili sorun yaşayan arkadaşlar önceki trigonometri videolarımızı izleyebilirler. Şimdi aynı şekilde burada bir gördüğüm yere de ne yazacağım? Cos kare x, cos kare iki x pardon, artı sin kare iki x. Niye böyle yazdım? Buradaki terimle birbirlerini götürsünler diye. Eksi diyoruz arkadaşlar. Buradaki terimimizi yazıyoruz. Cos kare iki x eksi sin kare iki x. Bunu da neye bölüyorduk? beş x kareye. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu eksi içeri dağıtırsak bu kosinüs gidecek. Buradan şimdi bize ne kaldı o zaman geriye? altı bölü beş çarpı, gördüğünüz gibi bu eksiyi dağıttığımızda burayı artı yapacak. iki sin kare iki x bölü x kare. Şimdi bunun tabi daha önceki videolarda da söylediğim gibi süreden kazanmak için başlarını limit yazmıyorum. Normalde tabii ki limit değerlerine bakıyoruz. Şimdi bakın yukarıdaki kurala ulaştık mı burada? Evet ulaştık. Gördüğünüz gibi n'imiz iki.
A'mız kaç? iki. B'miz kaç? bir. Buradan iki üzeri ikiden arkadaşlar ne gelecek bu ifadenin limiti? dört gelecek. Bu üç sayıyı da çarptığımızda altı çarpı iki on iki. on iki ile dördü çarpıyoruz kırk sekiz. Burada da payda da beş vardı. Buradan cevabımız kırk sekiz bölü beş olarak geliyor. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuza devam ediyoruz. Yine kuralımız verilmiş. Amacımız neydi? Buradaki kurala benzetmeye çalışıyorduk. Şimdi gördüğünüz gibi ne yapabiliriz? Buradaki mesela sinüsü üç x eksi altıyı üç parantezine alırsam arkadaşlar ne geliyor? X eksi iki. Şimdi benim aşağıya ne yapmam gerekiyor? Bakın buranın x'ler aynı. Bizim burayı da o zaman x eksi iki yapmamız lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen bir polinom bölmesi yazıp bakalım arkadaşlar. Nasıl ulaşabiliriz? Bölüyorum x eksi ikiye. Derecesi yüksek terime eşitlemeye çalışıyorduk. O yüzden x kare ile çarpmamız lazım. Buradan x küp eksi iki x kareye geldi. Çıkartıyoruz şimdi arkadaşlar. X küpler gitti. Buradaki eksi bunu artı yapacak. iki x kare artı x eksi on. Şimdi yine yüksek dereceli terime eşitlemeye çalışıyoruz. Ne yapacağız? Burayı da iki x ile çarpacağız arkadaşlar. Çarparsak ne gelecek? iki x kare eksi dört x. Şimdi bunu da çıkartıyorum. Buradan gördüğünüz gibi beş x eksi on geldi. Artık tam bölünen bir ifadeye ulaştık. Bakın zaten bunu ayarlayarak vermişler bize. Şimdi gördüğünüz gibi bu ifadenin çarpanlarına da ayırmış olduk arkadaşlar. Bunu da nasıl yazabiliriz? X eksi iki çarpı x kare artı iki x artı beş. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıdaki ifadenin bir benzerine ulaştık burada. Bunun eşiti neydi arkadaşlar? Bakın x'in katsayısı, x'in katsayılarına bölüyoruz. Şimdi burada x'in x dediğimiz şey burada bu ifadeler. Burada katsayısı kaç bunun? üç. O yüzden buradan ne geliyor? üç geliyor. Burada da x gördüğümüz yere iki yazarsak arkadaşlar dört artı dört artı beş. Buradan ne gelecek? on üç. Burada da üç vardı. Bu yüzden cevabımız üç bölü on üç olarak geliyor. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuza devam ediyoruz. Kuralımız vermiş. Burada da limit değerini istiyor bizden. Ne yapıyorduk? Üstteki kurala benzetmeye çalışıyorduk. Öncelikle buradaki kotanjant x'lerden kurtulup bir tanjant x yapmamız lazım. Öncelikle şuradaki iki ifadeye baktığınızda bakın burada bir iki kare farkı görüyorsunuz. Bu neye eşittir aslında? Kotanjant kare x eksi birin küpüne eşittir arkadaşlar bu iki ifadenin çarpımı. Şimdi ben burada kotanjant gördüğüm yere ne yazmam gerekiyor? Bunu tanjanta çevirmemiz gerekiyordu. Bu da neye eşittir arkadaşlar? bir bölü tanjant kare x eksi birin küpüne eşittir.
Şimdi sırayla ne yapıyorum? Bakın hep x küplü ifadeler olduğu için bunun içine dahil edebilirim arkadaşlar. Şimdi bu aşağıdan devam edelim. Öncelikle beş bölü sekizimiz bir sabit kalsın. Burada da tabii limit x sıfıra giderken bakıyoruz. Çarpı. Şimdi burada bunu sadeleştirmiştik gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki x küp olduğu için bakın burada da küp var. Yani x'i içeri dağıtabiliriz. Buradan ne gelecek arkadaşlar? X'i içeri dağıttım. Tan kare x eksi birin küpü. Şimdi sırada ne var? Paydadaki kotanjantı tanjanta çevirmekte arkadaşlar sıra. Şimdi bunu ne yapıyorum? Zaten bu neye eşitti? bir bölü tanjant küp x'e eşitti. Buradaki ters dönecek, yukarı gelecek. Oradan ne geliyor arkadaşlar? Tanjant küp x. Bakın burası da küplü, burası da küplü. Ben bu tanjantı içeri, da, içeri dağıtabilirim. Şimdi yazıyorum. beş bölü sekiz dışarı gelecek. Sabit sayı. beş bölü sekiz çarpı limit x sıfıra giderken. Şimdi arkadaşlar tanjant x'i bakın içeri dağıttım. Çarptığımda ne olacak tanjant x'i buradaki terimle? Buradaki tan kareden bir tanesi gidecek. Yani geriye ne kaldı? Bakın yukarıdaki kuralımıza artık ulaştık. X bölü tanjant x eksi x çarpı tanjant x'in tanjant x'in küpü. Şimdi artık limitimizi bulabiliriz. Gördüğünüz gibi buradaki kuralımız ne diyordu? X bölü tan x neye eşitti? bire eşitti. X çarpı tan x peki arkadaşlar. X yerine sıfır koyduğumuzda bu bir, bu sıfır. Yani buradan sıfır gelecek. birin küpünü aldığımız zaman da yine bu ifade bire eşit olacak. beş bölü sekiz'e de çarptığımızda cevabımız yine beş bölü sekiz C şıkkı geliyor. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorumuza devam ediyoruz. Kuralımız verilmiş. Amacımız neydi? Yukarıdaki kurala benzetmeye çalışıyorduk. Şimdi burada cos dört x gördüğüm yere ben ne yazabilirim arkadaşlar? Cos dört x'in eşiti nedir? Cos kare iki x eksi sinüs kare iki x. Şimdi bir gördüğüm yere ne yazabilirim peki? Bu da sin kare iki x artı cos kare iki x. Şöyle yazalım hatta. Cos kare iki x eksi sinüs kare iki x. Bu ifadeden, yani kosinüs dört x'ti bu. Bundan neyi çıkartıyorum? Sinüs kare iki x artı kosinüs kare iki x.
Bunu da neye bölüyormuşuz? iki x çarpı sinüs iki x'e bölüyormuşuz. Şimdi bu eksiyi dağıtıyorum arkadaşlar içeri. Gördüğünüz gibi kosinüsler gitti. Buradan ne kaldı geriye? Eksi bir, iki. iki tane sinüs kare iki x kaldı. Paydamızda da iki x çarpı sinüs iki x. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki sinüs iki x ile buradaki üstü sadeleşti arkadaşlar. İkileri de sadeleştirirsek geriye ne kaldı? Eksi sinüs iki x bölü x. Şimdi kuralımız ne diyordu? Bunun, bu limitin eşiti x'in başındaki sayı eşit. Yani gördüğünüz gibi iki, başımıza da bir eksi vardı. Buradan cevabımız eksi iki D şıkkı geliyor. Evet arkadaşlar, onuncu sorumuza devam ediyoruz. Kuralımız verilmiş. Burada da limit değerimiz var. Amacımız kurala göre benzetmek. Zaten buradaki bu eşitliği gördüğünüzde bakın dokuz, üç. Hani buradan on ikiye bir şekilde ulaşılabileceğini anlamış olmanız gerekiyor. Şimdi mesela ne yapalım? Payı ve paydayı bunun eşleniyle çarpalım mesela. Ne gelecek bakıyorum. Sinüs on iki x çarpı, bunun eşleniyle çarpacağım şimdi. Parantez içimize alalım. X artı dokuz artı üç bölü. Bunu eşleniyle çarptığında ne gelecek arkadaşlar? Bakın iki kare farkı. Birincinin karesine x artı dokuz. İkincinin karesine arkadaşlar dokuz. Farkını alıyoruz. Gördüğünüz gibi dokuzlar gitti. Şimdi artık limit değerimi kolaylıkla yazabilirim. Gördüğünüz gibi buradaki ifade yukarıdakinin benzeri. P'miz kaç mesela? on iki. Q'muz kaç? bir. Buradaki bu değer limitine gelecek on iki. Şimdi burada x gördüğüm yere ne yazıyorum? sıfır yazıyorum. Çünkü x sıfıra gidiyordu. Buradan da dokuz geldi. Kök dışına üç diye çıkacak. üç ile de topladığımızda ne geliyor? altı. Bu iki değeri de çarparsak arkadaşlar yetmiş iki. Cevabımız E şıkkı. Evet arkadaşlar, on birinci soruya devam ediyoruz. Bakın bu sorular Ö S Y M'nin sevdiği tarzda sorular. İki tane kuralımız verilmiş. Fx fonksiyonumuz verilmiş. Burada da bilinen bir değer var. Buradan fx'i bulup yerine koyup sonucumuza ulaşacağız. Şimdi ilk önce buradan kuralımızı uygulayalım. Arkadaşlar ilk nereden başlıyoruz? Sinüs üç x bölü x çarpı bir bölü fx. Neye eşitmiş bu? on ikiye eşitmiş. Limit x sıfıra giderken. Şimdi bakın kuralımız ne diyor? A'mız kaç? üç. B'miz kaç? bir. O zaman bunun limiti ne gelecek arkadaşlar? üç. Şimdi buradan artık bir bölü fx'imizi bulabiliriz. Peki bunun değeri kaça eşit o zaman arkadaşlar? dörde eşitmiş. Buradan f'te sıfırımızın bir bölü dört olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi alttaki limitimizi artık kolaylıkla hesaplayabiliriz. Burada ne diyor arkadaşlar? X çarpı kotanjant dokuz x. Şimdi kotanjant dokuz x arkadaşlar bir bölü tanjant dokuz x'ti. Ters döndürürsek ne gelecek buradan? Tanjant dokuz x bölü x bölü x çarpı bir bölü fx. Şimdi kuralımız ne diyor? A bölü B. A'mız ne? dokuz. B'miz kaç? bir. O zaman bu kaça eşitmiş arkadaşlar? dokuza eşitmiş. E bir bölü fx'imizin de zaten dört olduğunu bulmuştuk. Bu da dörttü. dokuzla dördü çarparsak da cevabımız otuz altı olarak gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son sorumuza devam ediyoruz. Yine kuralımız verilmiş. Burada da bir eşitlik var. Bunun değeri soruluyor. Burada sıfır koyduğumuzda yukarı on iki gelecek. on iki bölü f'te sıfır. Bizim ihtiyacımız olan şey f'te sıfırı bulmak. Onun için de buradaki eşitliği kullanacağız. Şimdi gelelim yukarıdaki kuralımıza benzetmeye çalışalım ilk önce. Bunu şöyle yazıyorum. Sinüs iki x'in küpü çarpı buradaki kotanjant x'in küpü yerine ne yazıyorum peki arkadaşlar? Buna da bir bölü neye eşitti bu? bir bölü tanjant x'in küpüne eşitti. Çarpı bir de neyimiz varmış? Fx'imiz varmış. Bu da yirmi dörde eşitmiş. Tabi limit x sıfıra giderken bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar kuralımız ne diyor? Sin ax bölü tan bx ise a bölü b'ymiş bunun eşiti. Şimdi şu ifademize bakıyorum. Küpleri düşünmeyin ilk önce. A'mız ne? iki. B'miz ne? bir. Sonra ne yapmışız? Küpünü almışız. Çarpı fx kaça eşitmiş? yirmi dörde eşitmiş. Tabii x yerine sıfır yazmıştık. Burası f'te sıfır olacak arkadaşlar aslında. Buradan sekiz gelecek. yirmi dört sekize bölersek de f'te sıfırımızın değeri kaçmış? üçmüş. Şimdi buradan ne geldi arkadaşlar peki? X gördüğümüz yere sıfır yazarsak bunlar gidecek. on iki bölü f'te sıfır. F'te sıfırı kaç bulduk? üç bulduk. on ikiyi de üçe bölersek buradan dört cevabına ulaşacağız. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.